Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık ben de YouTube'dayım. Kim bu kız diye sorarsanız e, sorabilirsiniz. En doğal hakkınız. <laughs> O yüzden Instagram hesabıma bakabilirsiniz. Şu an için çok bir şey yok ama yavaş yavaş ilerliyoruz baby steplerle. Yaklaşık bir buçuk senedir falan YouTube'a gireceğim, gireceğim, gireceğim diyordum. Ama her seferinde kendime hep bir bahane buluyordum. Ya işte makyaj mı çekeceğim, bilmem ne yapacağım, yok herkes girdi, çok geç kaldık vesaire gibi. Ama ben de dedim ki bu karantina döneminde niye girmiyorum? Herkes çekiyor aslında baktığımız zaman. Hem benim bir de diğer YouTube çeken arkadaşlarım sağ olsun birazcık beni şey yaptılar, çek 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 diye diye. Ben de dedim ki tamam lan çekiyorum artık. <laughs> O yüzden artık ben de buradayım, yandınız. Neyse, ne çekeceğimden bahsedersek e, online alışverişimden bahsedeyim. Ayrıca zaten Instagram'da da sürekli indirim şeyleri paylaşıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. E, her gün yani bayağı büyük indirimli şeyler paylaşıyorum baktığınız zaman. Çünkü ben alışverişe çok fazla para harcamayı sevmiyorum. Yani atıyorum yüz liralık e, bir şeyi neden üç yüz liraya alayım? Ya da yirmi lira, yirmi, konuşamadım. yirmi liralık bir şeyi neden iki yüz liraya alayım, değil mi? O yüzden eğer siz de benim gibi uygun fiyatlı, hani fiyat performans olarak değerlendiriyorum tabii ürünleri. Seviyorsanız kesinlikle Instagram'da takip edin. Oradan da çok güzel linkler paylaşıyorum. Takipte kalın. Neyse. Konu çok dağıldı. <laughs> Zormuş ya. Gerçekten zormuş. Daha önce birkaç YouTube kanalına katıldım. üç iki bir Go'da Cesaret İster'e falan. Ama <laughs> kendi şeyini alınca insan daha bir geriliyor. Çünkü diğer katıldığım kanallarda hep bir ekip vardı arkada. Şu an ben kendim tek başıma yapıyorum. Her neyse, yine dağıldı konumuz. Birkaç e, elbise ve kıyafetlerde ufak e, taktikler vereceğim. Kıyafet hilelerinden bahsedeceğim. Özellikle bu üstümdeki kombin. E, bu kombin benim favori kombinim. Çünkü aslında sadece tek parça bir askılı elbise var içimde. Geçen gün Instagram'da da işte bu tek askılı elbiseyi sadece bir kemer ve bir eşarpla e, nasıl renkli bir hale getirip nasıl şık yapabileceğinizi gösterdim. O videodan sonra insanlar dediler ki hani böyle şeyler daha çok yap diye. O yüzden bugün size böyle birkaç ufak tavsiye vereceğim. Hem e, online alışverişimden bahsedeceğim, neler aldığımdan. Çünkü aşırı ucuz kıyafetler aldım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. O zaman geçelim gardırobumuza. Bu tabii ki yetmiyor. Bu tarafı kışlık, bu tarafı yazlık, karışık aslında. Neyse, ilk önce e, çok beğenerek aldığım bir elbiseden başlayacağım. Bu elbiseyi e, Trendyol Mila'dan aldım. Biliyorsunuz geçen gün büyük indirim vardı. Yine gelecek bu indirimler.
Bunun rengi benim aşırı hoşuma gitti. Yani mankenin üstünde o kadar güzel duruyordu ki. Ee, bunu kırk liraya aldım. kırk üç liraya aldım. Yani düşünün şu elbise ve bunu birazdan giyerim zaten. Sonra mayo ve bikini kesinlikle. Bunlar kotonun. Ee, bunun arkası çok güzel. Şöyle yaklaştırayım. Sırt detayı için aldım ben bunu zaten ve rengi için o kadar güzel durdu ki ben normalde mayo ve bikini alışverişini internetten yapamıyorum. Çünkü e, üst bedenim farklı, alt bedenim farklı. Hani tam üst bedenimi alırken çok zorlanıyorum. Bunu ne kadara aldım ben? Bunu da galiba kırk liraya falan aldım diye hatırlıyorum. Bunu da bunun rengine bayıldım. Ee, bu da kotonun yine. Aşırı güzel bir rengi var. Kumaş falan da çok güzel ve şey sırtı böyle düz olduğu için hani boyundan değil çünkü boynumuzu çok ağrıtıyor. Bilmiyorum sizin de öyle mi? Ee, bunu da yirmi liraya gibi bir şey aldım. Bu etek mesela şu an bu tarz etekler Trendyol Milla'da on beş lira, yirmi lira, on lira. Yani şu an tam bu mevsimlik aslında. Kesinlikle çok rahat giyebilirsiniz ve bu elbisede size bir taktik göstereceğim. Bu elbiseyi nasıl daha hareketlendirebiliriz diye. O yüzden lütfen videoyu kapatmayalım burada. Bu, bu, bunu ben Trendyol'dan almadım. Bu Topshop'un bir eteği. Ama dediğim gibi aynı bu şey, şu an yaz geldiği için bir de e, şey bayağı bir kışlıkları elden çıkarıyorlar ya. Ben mesela onu çok seviyorum. Yazın kışlık, kışın yazlık alışverişi. Çok iyi. Çünkü yani zaten değeri ederi o kadar. Yani bu tarz, bu tarz etekler de yine on lira, on beş lira. Zaten link koyarım. Instagram'dan takip edin. Bunu buldum. Bir tık kısa. Yani kısa değil aslında da ben hani yüksek bel seviyorum artık. O yüzden bir tık böyle ayaklarım, ayakkabım falan görünüyor. Şöyle geri gideyim. Ee, bu yine böyle bir şey. Aşırı rahat bir şey. Yani zaten umarım korona biterse çimlerde uzanıp bir yayılıp içip eğlenip bunu giymeyi düşünüyorum. İlk hedefim bu. Hedeflerimiz de bu kadar düştü arkadaşlar artık. Yani görüyorsunuz. Neyse. Bunu da yine Trendyol'da bulabilirsiniz. Zaten herkesin vazgeçilmezi şu eşofmanlar. Bunun kumaşı şey böyle yumuşacık bir kumaş. Bir de ayakkabı aldım birkaç tane. Hemen göstereceğim. Şimdi birincisi şunlar. Süpergalar vardı. Ben artık çok o kadar giymiyorum da topuklu ayakkabı tercih ediyorum ama artık spora da döndüm biraz. Bunları on üç liraya galiba aldım. Söylemesi ayıptır.
Bunları da Converse değil tabii ki bunlar. Ama rengi çok hoşuma gitti. Ben zaten spor ayakkabı seven bir insan değilim. Spor ayakkabıya beş yüz altı yüz lira vermeyi de sevmem. Çünkü onun yerine topuklu ayakkabı almayı tercih ediyorum ve topuklu ayakkabı alıyorum. Bir gün de size topuklu ayakkabı dolabımın videosunu çekeriz belki isterseniz. Neyse. Birini on üç liraya aldım. Birini on altı on yedi liraya aldım. Ee, nereden aldım? Şeyden aldım. Bu
Arada. Ee, neydi ya? Kapalı kadınların kapalı kıyafet satan bir site var, çok bilindik. Moda Nisa.
Modanisa'dan aldım. Dersiniz ki ne alaka hani, ama gerçekten böyle aksesuarlar, çantalar, işte ayakkabılar falan ee, güzel şeyler var. O yüzden takipte kalın. Bu minnoş terlikler benim vazgeçemezim. Şu an hatta ayağımda da şey var, başka var. <laughs> Bunlar var, kışlığı, yazlığını aldım bu sefer de. Neyse, bunları da sekiz liraya aldım. Bunları da Modanisa'dan aldım. Şimdi o zaman size üstümdeki elbiseyle başlıyorum. Bu elbise normalde hiç böyle bir elbise değil. Şimdi bu e, ayrı bir kemer. E şimdi gördüğünüz gibi sadece iki parça. Bakın. Önceki görünüşü bu elbisenin. Hani bu elbise dersiniz ki nerede giyeceğim? Yatarken bile giymem dersiniz. Ama öyle demeyin. Öyle demeyin. Bunu alıyoruz ve bunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi. O zaman böyle bir kemer takabilirsiniz. Ben bazen ince kemer de takıyorum buna. Gördüğünüz gibi yani hiç bu kadar yani bitti. Hem daha rahat. İçkinizi alın. Yazın böyle happy hour'larda olsun. After party'lerde. <laughs> İnşallah bu sene açılır da gideriz. Neyse. Alın içkinizi happy hour'larda oynayın. Ama böyle oynayın. Mesela şu benim favori. Ay buna ama güzel para vermiştim. Favori Dior eşarbım. Ne diyor? <laughs> Diye kötü bir espri yapayım. Bunu her taktığımda ya da her şey olduğunda aklıma bu iğrenç espri yapmasam duramıyorum. Bunu
Katlıyorum ikiye. <clears throat> Buradan attım. Eteğimin boyuna kadar. Yine aynı kemerimi aldım. Şurada ayna var, aynaya bakacağım. Bakarak yapacağım. Aynı kemeri aldım. Kemerimi geçirdim. Ve bu kadar, sadece düzeltiyorum. Şu arka kısmını da düzeltelim. Etiketimiz çıkmış, pardon. Arkayı da düzelttim.
mi? Voila! Bu kadar basit. Öyle göstereyim. Ne kadar hoş bir kombin. Tam bir yaz kombini. Çeşme'de, Alaçatı'da giyin kalın topuklu terliklerinizi. Bir yere içmeye giderken mis gibi.
Daha renklendirmek istiyorsanız böyle renkli bir şalım var. Bunu da yine aynı şekilde yapıyorum.
Hatta hiç şey yapmadan bunu buradan geçirelim. Yaptık ve bitti. Arkasını da işte tutturursunuz bir şeyle. Bu kadar basit. Ben
Bunu mesela çantaya da yapıyorum. Onu da göstereyim size hemen. Çantada çok güzel duruyor. Eşarbı alıyoruz. Kıvırıyoruz, kıvırıyoruz, kıvırıyoruz. Hermeslerdeki gibi. Onların çok güzel bazen böyle şeyli modelleri oluyor ya. Buraya düğüm atıyorum. Bağlıyorum buraya. Bağladım.
Çok öne mi geldim acaba? Bunu yine kıvırıyorum, kıvırıyorum. Yakından göstereyim. Doluyorum. Sadece doluyorum. Daha çok kıvırabilirsiniz. Ben bazen daha çok kıvırıyorum ama şu an hızlı hızlı göstereyim diye size. Ee, çok da şey olmasın. Bunu böyle doluyorsunuz, doluyorsunuz. Sonra bunu buradan bağlıyorsunuz ve bu kadar basit.
Yani bakın çanta bir anda nasıl renklendi ve hani kış şeyinden yaz şeyine geçti bir anda. Yani favorim kesinlikle benim. Bu tarz ufak şeyler, bu tarz ufak numaralar gerçekten işe yarıyor. Hemen üstümü değişip diğer kombinlerle geliyorum. Yani şöyle kızın, mankenin gerçekten çok güzel pozları vardı bu elbiseyle. Hatta bir topuklu giyeyim altına. Bu şeffafları biliyorsunuz. Benim favorim ya. Çok kurtarıcı gerçekten. Ve her şeyde çok şık duruyor. Bu şekilde. Böyle. Gayet güzel bir elbise. Yani ben şey, buraları falan şu an kırışık zaten buralar. Yalnız ben bu elbiseyi çok beğendim. Gerçekten çok güzel elbise yani. Şurada aynada kendime bakıyorum da. Bu da diğeri. Bu aşırı rahat bir e, eşofman altı. Öyle diyeyim size. Yani isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Tam da bırakabilirsiniz. Altındaki terlikler de çok uyumlu oldu. Şimdi bir diğerini giyiyorum. Onda tişörtte size ufak bir numara göstereceğim. İşinizi kolaylaştıracak bir şey. Hemen geliyorum. Bu altındaki çok rahat bir e, penye bir şey işte, alt yani. Bir tık kısa bana paçaları. Uzaklaşayım bu sefer. Böyle bir şey. Çok rahat, aşırı rahat. Böyle çimlerde orada burada yatarken falan, içerken takılırken çok güzel oluyor. Aşırı rahat bir pantolon, bağdaş kurmalık falan. Kumaşı da çok iyi, linklerim. Şimdi geliyorum asıl e, tişört bağlamaya. Yani bağlamak, evet. Bazı tişörtler çok kısa kalıyor biliyorsunuz. Yani bu uzun, bu normal Zara'nın basic bir şey tişörtü. Alıyoruz bunu.
Normal kıvırıyoruz bunu böyle. Bu küçük e, lastik tokalar var ya, siyah ördüğümüz saçımızı alıyoruz. Onu sadece bu şekilde geçiriyoruz ve tutuyor. Şu kenarlarını da şöyle yapayım ben. Bu kombini bayağı beğendim. Bir tane çanta alıyoruz. Hemen size şık bir kombin gösteriyorum. Mesela geri gideyim biraz daha. Mesela bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi. Ben bayağı beğendim bu kombini bugün ya. Bayağı hoşuma gitti yani şey. Çok rahat. Üstüne bir tane de deri ceket. Onu da yapalım mesela isterseniz hemen. Burada gördüğünüz gibi montlar var. Şuradan bir ceket alalım. Çok da görmeyin. Birazcık dağınık. Bunu ister böyle atın. Oo, güzel tarz oldu ha. Şş. Dilan hadi yine iyisin kızım. <laughs> Bayağı beğendim yalnız. Şimdi size etek taktiğini göstereceğim. E, bu düz etekleri daha e, hacimli hale getirmek için, daha hareketlendirmek için çok güzel bir yöntemim var. Bu küçük iğneler hepimizin evinde var ama bu daha büyük boy olursa çok daha iyi olur. Yani bu küçük olduğu için bir tık daha zorlandım. Arkası burası. Bunu ters göstererek size
göstereyim. Eteği ters çevirdim. Şimdi bura arkaya gelecek, önü burası. Bunu tuttum. Toplu, ay toplu iğne diyorum ya. Şimdi kancalı iğneyi buradan soktum. Daha aşağıdan sokayım biraz. Buradan soktum, çıkardım. Yani yarım milimetre, hani bir santim yarım milimetre soktum, çıkardım. Bilmiyorum, inşallah görüyorsunuzdur. Tık. Şimdi böyle yaparken zor da çıkardım. Siz görün diye böyle can çekişiyorum. Her şey sizin için canlarım. <laughs> Tekrar. Ben şimdi bunu elimde yaptığım için büyük ihtimalle aynı şeyde yapamadım. Eşit aralıklarda. Siz evde yatağın üstüne bir yere yere koyup daha düz bir şekilde yaparsanız daha kolay olur. Bunu kapattım. Hemen giyip geliyorum ve hemen göstereceğim size.
Gibi şurasına çok hafif bir ee, şey verdik. Hareket verdik. Yani bunu şimdi bu küçük şu kadarcık bir e, toplu iğne olduğu için şu an azalıyor. Bunu daha da büyük yaptığınız zaman iki tane kullanabilirsiniz. Mesela bu bitti burada şu kadar. Bunun altına tekrar bir tane daha geçebilirdim ama hızlı olsun diye yapmadım. Daha da burayı böyle sıklaştırıp. Çünkü bu sene biliyorsunuz bu yandan büzgülüler moda. Ee, şey yapabilirsiniz. Yandan büzgülü demişken de aklıma bir elbise geldi. Onu da otuz liraya aldım. Koyarım linke.
Onu da göstereyim. Videom da var bununla. Bu yandan, yani dediğim gibi tam hani şuna benzer oluyor aslında baktığınız zaman. Burası bir tık daha alırsanız daha hareketleniyor. Bu tarafını da düz bırakırsanız buradan böyle bir geniş şey olur, görüntü olur. Hoş bir görüntü olur. Ay çok zormuş ya. Neyse. Bu da çok güzel bir elbise. Bunun benzerlerini de koyacağım linkime. Instagram'dan bakabilirsiniz. Bunu da bıraktık. O zaman şimdilik sizi çok öpüyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim beni desteklemek adına. Videomu da beğenirseniz onun için de ayrıca sevinirim. Ve videoyu sonuna kadar izlerseniz kesinlikle sizi daha da çok severim. Şaka şaka, öyle bir şeyim yok ama e, desteklemek için kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Ayrıca Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Çünkü aslında benim bütün her şeyim Instagram'da. O yüzden sizi şimdilik çok öptüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.